Günaydın. Ben Rayko. Hemşerim Kanguru kanalından özel bir izleyicime merhaba demek istiyorum. Avustralya'dan ona sevgiler, saygılar yollamak istiyorum. Başoğlu Ramazan kanalı arkadaşım kendine özel bir mesaj istedi. Ben de ona buradan merhaba diyorum. Avustralya'dan sevgiler, saygılar. Ee, ayrıca Başoğlu Ramazan benim kanalıma o kadar çok güzel yorumlar yazıyor ki ve rekor onda şu an yüzün üstünde yorum yapmış kanalıma bir ay sürecinde. Ona buradan beni izlediği için, beni takip ettiği için çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Yorumlarını dört gözle bekliyorum. Siz de Başoğlu Ramazan izleyicimin yorumlarını okusanız ne demek istediğimi anlarsınız. Ona buradan çok çok selamlar. Gerçekten yorumları beni çok mutlu ediyor ve rekor Başoğlu Ramazan'da. Avustralya'dan sevgiler, saygılar.